Merhaba arkadaşlar, bugün size kesirlerde kelebek yöntemi denilen çok basit bir yöntemden bahsedeceğim. Paydaları eşit olmayan iki kesir toplarken çapraz çarpımların toplamı paya, yani bu ikisinin çarpımının toplamı paya, paydaların çarpımı da paydaya yazılarak bulunabilecek bir yöntemdir. Mesela burada beş ile biri çarpmış, beşi elde etmiş, iki ile üçü çarpmış, altıyı elde etmiş. Bunları topluyoruz. Sonucu on bir. Ve alt tarafı da iki ile beşi çarpmış on. Bunu da bölü on yapıyoruz. İstiyorsanız sağlamasını da yapabilirsiniz. Aynı şekilde burada bu sayıyla bu sayıyı çarpmış, üç kere bir üç, dört kere iki sekiz ve şu sayıyı da çarparak on iki elde edilen bir sonuç. üç ile sekizi toplayalım. üç artı sekiz on bir bölü on iki. Bu iki soruyu ben çözdüm. Bu soruyu size ödev olarak bırakıyorum. Cevaplarınızı yorumlarda paylaşırsanız sevinirim.